Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ankara'da fetö ile Uluslararası Alanda Mücadele Sempozyumunda konuştu.
Bugün bu kirli terör örgütü 3. sınıf medya ortamlarında dezenformasyon üretip ucuz asparagas haberler yapıp yabancı devletlerin dikkatini çekmeye çalışmaktadırlar.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, fetö militanlarının umutlarını Türkiye'deki yönetim değişikliğine bağladığını belirterek, birileri FETÖ'yü ve örgüt mensuplarını umutlandırmış olsa da inanıyoruz ki bu millet terör örgütlerine umut verenlere imkan vermeyecektir, fırsat vermeyecektir dedi.
Birileri FETÖ'yü ve örgüt mensuplarını umutlandırmış olsa da inanıyoruz ki bu millet terör örgütlerine umut verenlere imkan vermeyecektir. Fırsat vermeyecektir.
Altun, Türkiye'nin uluslararası alanda da fetö ile mücadeleyi kesintisiz bir şekilde devam ettirdiğini belirterek, bu kapsamda Adalet Bakanlığımızın 109 ülkeden 1022 fetö mensubu hakkında iade talebi bulunmuştur ifadelerini kullandı.
Bu kapsamda Adalet Bakanlığımız 109 ülkeden 1022 fetö mensubu hakkında iade talebinde bulunmuştur. Türkiye Maarif Vakfı 19 ülkede 220 okulu terör örgütünden devralmıştır.
İstanbul'da terör örgütleri deaş ve El-Kaide'ye yönelik operasyonda 15 yabancı uyruklu şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri deaş ile El-Kaide terör örgütleri ve çatışma bölgeleriyle irtibatlı faaliyet yürüten şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler, İstanbul'da faaliyet gösterdiklerini belirledikleri yabancı terörist savaşçı olarak nitelendirilen şüphelilerin yakalanması için 8 ilçede belirlenen 12 adrese operasyon düzenledi. Operasyonda gözaltına alınan 15 yabancı uyruklu şüpheli emniyete götürüldü.
Örgütün faaliyetleri kapsamında uluslararası boyutta uyuşturucu madde imal ve ticareti yapmak suç konusuyla alakalı 24 yıl kesinleşmiş hapis cezam bulunmakla beraber İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı müşterek operasyonunda yakalanarak gözaltına alınmış bulunmaktasın.
Emniyet Genel Müdürlüğü, uyuşturucu imal ve ticareti suçundan kırmızı bültenle aranan ve 24 yıl kesinleşmiş cezası bulunan Urfi Çetinkaya'nın İstanbul'da yakalandığını bildirdi. Genel Müdürlük'ten yapılan açıklamada, Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Birimi ve İstihbarat Başkanlığı'nın çalışmaları sonucu Sarıyer ilçesinde bir adrese operasyon düzenlediği belirtildi. Açıklamada, operasyonda uyuşturucu ve uyarıcı madde, imal ve ticareti suçundan kırmızı bültenle aranan ve hakkında 24 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan Çetinkaya'nın saklandığı adreste TEM ve özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonla yakalandığı kaydedildi.
İstanbul'da uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyonda 26 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince uyuşturucu satıcılarına yönelik Eyüp Sultan, Gazi Osman Paşa, Ümraniye, Fatih, Zeytinburnu, Maltepe, Pendik, Bağcılar, Sultan Gazi, Ümraniye, Kağıthane ve Bahçelievler'de belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonda belirlenen adreslerde narkotik köpekleriyle arama yapıldı. Operasyonda 26 şüpheli gözaltına alınırken adreslerde çeşitli miktarlarda uyuşturucu, 3 ruhsatsız tabanca, 15 fişek ve uyuşturucu madde satışından elde edildiği değerlendirilen 6.650 lira ele geçirildi.
East side at Preston and Main.
Amerika'nın Kentucky eyaletinin Louisville kentinde bir bankada meydana gelen silahlı saldırıda 5 kişi hayatını kaybetti.
Get off! Get off now! Yank him down the stairs!
Louisville Metro Polisi Departmanı tarafından yapılan açıklamada sabah saatlerinde şehrin merkezinde Old National adlı bankanın içinde aktif bir silahlı saldırgana müdahale edildiği belirtildi. İlk belirlemelere göre saldırıda 5 kişinin hayatını kaybettiği, biri polis, 6 kişinin de yaralandığı aktarıldı. Polis saldırganın etkisiz hale getirildiği bilgisini paylaştı. LMPD'den Paul Humphrey yerel basına saldırganın henüz tam olarak nasıl öldüğünü bilmediğini söylerken an itibariyle halka yönelik aktif bir tehlike bulunmamaktadır dedi. Silahlı saldırı ile ilgili incelemeler sürüyor. Türkiye Görme Engelliler Yüzme Milli Takımı 31 Temmuz 6 Ağustos'ta İngiltere'de gerçekleşecek olan Para Yüzme Dünya Şampiyonası'na madalya hedefiyle hazırlanıyor. Aksaray Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu'nda 5 günlük kampa giren milli takımda erkek ve bayanlarda 5 sporcu katılıyor. Yüzme Teknik Kurulu Başkanı ve Milli Takım Antrenörü Mehmet Ali Albas, 31 Temmuz 6 Ağustos'ta İngiltere'de gerçekleşecek olan Para Yüzme Dünya Şampiyonası için Aksaray'da yoğun bir kamp sürecine girdiklerini söyledi.
Aksaray'da görme engelli yüzme milli takımımız kampa girdiler. 10-15 Nisan arası buradayız. Sporcularımızın performans değerlendirmelerini yapacağız. Burada geçen seneden Dünya Şampiyonası vardı Portekiz'de. Bir sporcumuz gitmişti, Mustafa Aslan. Şimdi hedefimiz 2023 yılında olan Manchester'da olacak olan Dünya Şampiyonası'na daha fazla sporcuyla katılım ve madalyalar almak istiyoruz.
2023 Avrupa Kısa Kulvar Sürat Pateni Şampiyonası'nda madalya kazanan ilk Türk sporcu olan milli sporcu Furkan Akar, yeni sezonda daha iyi başarılara imza atmak için çalışıyor. Yeni sezon ve nisan ayında yapılması planlanan Short Track Türkiye Şampiyonası'na katılmak için Erzurum Yakutiye Buz Pateni Salonu'nda hazırlıklarını sürdüren Furkan, çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
2022-2023 sezonumu bitirmiş bulunmaktayım. Sezonumuza tabii antrenmanlar, kamplarla başlamıştık. Sene sonuna doğru Dünya Kupalarıyla yarış sezonumuz başlamıştı.
Daha önce 2022 Kış Olimpiyat Oyunlarında Kanada'da Dünya Şampiyonası'nda 6. olan Furkan, yoğun antrenman temposundan sonra çıktığı 2023 Avrupa Kısa Kulvar Sürat Pateni Şampiyonası'nda bronz madalya alarak bu alanda Türk bayrağını göndere çeken ilk Türk sporcu olma başarısını gösterdi.
Sonra 5-6 Dünya Kupası'nda geçtikten sonra Avrupa Şampiyonası'na katıldık ve orada da ülkemi en iyi şekilde temsil ederek bronz madalya aldım.